Merhaba sevgili dostlar. Şu anda tarlamıza dökmek için hayvan gübresi bunlar. Bu hayvan gübresini
Demiyorum. Ay bana bir
bu hayvan gübresini böyle kazıyoruz. Bunu da verimli olsun diye toprağa taşıyacağız. Gördüğünüz gibi buraya götürdük. Hayvan gübresi buralarda var. Ve bunlar toprağımız daha verimli olsun diye
Ay ölüyorum. Ölüyorum.
dökeceğiz inşallah.
Ya yemiyor adam ya.
O gülen tatlılık da bu.
Ya bana yemeyeyim.
Balcık da bu. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı günler diliyorum.